Büyük sır ifşa ediliyor. Müzik ve kara delik arasındaki ortak nokta ne? Benim armonik maceralarım içerisinde belki de en önemli konu bu armonik alanlar dediğim mesele. Fakat bunu anlatmadan önce benim müzikle kurduğum ilişkide bu bilişsel formasyonun değişimini nasıl bir şekilde cereyan ettiğini anlatmak istiyorum. Çünkü teorik olarak bazı şeyleri gördükten sonra bunun pratik alanda kullanılabilebilmesi için en önemli nokta gerçekten duygusal dünyanız, ama bu duygusallık romantizmle karıştırılmasın. Romantizm belli bir oranda bazen illüzyoni bir ilişki de kurdurulabiliyor bize. Burada kurmaya çalıştığımız en önemli şey müziği duygusal olarak hissedebilmek ve pratiğinde de bu duygusal olarak yakaladığımız noktaları somutlayabilmek. Peki bununla ilgili nasıl bir hat kendi tecrübemde gerçekleşti? Bununla ilgili söyleyebileceğim enteresan referanslar var. Şimdi özellikle İslam felsefesi çalıştığım dönemlerde belli geometrik açıklamalarda belli terimler görmeye başladım. Bunun, bunlardan en önemlisi belki de daimi süreklilik ve noktasal süreklilik kavramıydı. Daimi süreklilik dediğimiz alanda tamamen aslında duygusal alanla ilişki kurduğumuz bir nokta. Burada zaman ve mekan yok. Noktasal süreklilik dediğimiz alanda zaman ve mekan kendi içinde belli bir periyotta devamlı akan bir formasyonda gidiyor. Peki bu noktasal süreklilikte biz nasıl bir ilişki kuruyoruz? Zihinsel ve fiziksel olarak ilişki kuruyoruz. Yani şöyle düşünün, ben diyorum ki Taksim'de saat üçte buluşacağız. İki tane parametre veriyorum. Diyorum ki saat üç ve bir yer. Fakat noktasal olan bu yapı daimi süreklilikte böyle işlemiyor. Ne oluyor? Devamlı akan bir formasyon var. Peki bu zaman ve mekanın, ya videonun başında da söylediğim gibi kara delikle müzik arasında nasıl böyle bir metaforik ilişki kuruyorum? İşte zaman ve mekanın olmadığı bir yer var evrende. O da kara delikte singülerite, yani teklik dediğimiz bir nokta olarak ifade ediliyor. İşte bu ilişki üzerinden aslında benim şu anda size anlatacağım yeni konu benim bu ilişkiyi kurmamla ilgili e, temel bir referans noktası oldu. O da armonik alanlar. Şimdi bu armonik alanlar mevzusuna girmeden önce gene ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Daha önce söylediğim gibi çok fazla enformasyon var. Çok aşırı enformasyon bağımlılığı ve bağlılığı içerisindeyiz. Yani buradan bir türlü kurtulamıyoruz. İşte bu enformasyon bağımlılığı belli bir yerden sonra şöyle bir hal almaya başlıyordu. Birçok insanda gördüğüm, hem akademik dünyada hem de müzik dünyasının diğer alanlarında. Şöyle düşünün. on tane balonu taşımaya çalışıyorsunuz. Eğer o on tane balonu taşırken hepsini yukarıda, yani balonların kendisini taşımaya kalkarsanız bu gerçekten sizin için çok zor bir tecrübe olur. Ama o balonların iplerinden tuttuğunuz zaman o on tane balonu çok rahat bir şekilde idare edebiliyorsunuz. İşte getirmeye çalıştığım mevzu da bu. Yani o on balonu çok daha rahat bir şekilde kurgulayabilecek bir nokta yakalamaya başladıktan sonra müzikte kendi içinde otomatikman duygusal alanınızla daha kuvvetli bir ilişki kuruyorsunuz. Fakat enformasyon bağımlılığı içerisinde acaba bu mu daha işime yarar, bu daha iyi bir bilgi mi, ne oluyor, ne bitiyor derken zaten duygusal alanla iletişim kuramıyoruz arkadaşlar. Buradaki zaten Pedagojik olarak en büyük bariyer bu. Öyle olduğu için benim şimdi anlatacağım konu bu alanı kendi hayatımda nasıl kurguladığıma dair teorik bir açıklama olacak. Ve gerçekten şunu söyleyebilirim size. Ben eğer bu noktayı yakalayamasaydım müziği bırakıyordum. Çünkü anlamadığım bir dünya olduğunu hep hissediyordum. Tamam, hani akademik başarılar oluyordu, işte belli diplomaları kazanıyorduk, belli endüstriyel noktalarda da başarılarımız oluyordu. Ama günün sonunda insan evine gidiyor, kafayı yastığa koyuyor ve tavana bakıyor. Gördüğü kişi kendisi. Yani neyi anlayıp, neyi bilip bilmediğiyle ilgili zaten o muhasebe daima aktif bir şekilde hayatımızda var oluyor. O muhasebeden temiz bir şekilde çıkamadığımız sürece o gerginlik, o tansiyon, müzik yaptığımızda da, konuştuğumuzda da, yemek yediğimizde de hayatımızın her noktasına yansıyor. Ben artık müzikte bu tansiyonu yaşamaktan çok yorulmuştum. Gerçekten arkadaşlar bilmiyordum. Size şimdi bir hikaye anlatayım. Bu daimi süreklilik aslında ve noktasal sürekliliğin çok enteresan hayatımızda yansımaları var. Yani noktasal sürekliliği bir doğrusal düşünce olarak görebilirsiniz. Bir şey yapıyorsun, daha sonra başka bir şey yapıyorsun, daha sonra başka bir şey. Ama daimi süreklilik böyle bir döngüsel bir formasyonda bir algı var. Bunu ileriki bölümlerde daha çok açacağım ama çok güzel bir hikaye var. Gerçekten beni çok çok etkileyen. Biraz e, bu noktayı bulurken yaşadığım duygusal dönüşüme de benzetiyorum. Şimdi bin iki yüzlü yıllarda önemli bir e, İslam felsefecisi var. Mevlana ile hatta çok önemli konularda ciddi tartışmaları olmuş biri. Fahrettin Razi. Bir gün çok ciddi bir ağlama krizi geçiriyor. Ama öyle böyle değil. Yani İngilizce bir sobbing dedikleri, yani Türkçe'de nasıl bir ifade var bilmiyorum ona yakın ama yani koparcasına bir ağlamak. Arkadaşları korkuyor. Diyorlar ki biz bunu bir hekime götürelim. Bu artık korkunç bir vaziyette. Hepsini durduruyor. Daha sonra soruyorlar. Ya diyorlar sana ne oldu? O da diyor ki otuz yıldır bildiğim şeyin yanlış olduğunu anladım diyor. İşte daimi süreklilikle kurulabilecek alanın en güzel örneklerinden biri. Benim için de gerçekten böyle oldu. Bu noktayı yakaladıktan sonra bu duygusal dönüşüm bana muazzam bir kapı açtı ve enformasyon bağımlılığı ya da gereğinden fazla kontrol reflekslerimin çok ciddi bir şekilde azalmaya başladığını gördüm. Müzikle birebir baş başa kalmanın alanını inşa etme sürecim başladı. Şimdi bu konunun içeriğine ait teorik detaylara girelim. Daha önce de söylediğim gibi hani bizim neydi? Gene hatırlatıyorum. Didaktik bir hoca olarak görmeyin beni. Neydi zorunlu yeterli koşullar? Onları bir hatırlayalım. Majör minör diziler. Bu arada tonal armonideyiz değil mi? Hala ev var, hala baba var, dominant bir annemiz var. Hayatımız böyle bu şekilde gidiyor. Daha sonra işte yenge geldi, enişte geldi, aile büyümeye başladı. Onların da kardeşleri gelmeye başladı derken gerçekten büyük bir aile, büyük bir yapı içerisinde hayatımızı sürdürüyoruz tonal dünyamızda. Fakat mesela bu aile şu anda İstanbul'da. Mesela ben Ağrılıyım. Yani şeyde özgeçmişime baktığınız zaman Kırıkkale göreceksiniz ama o göç sırasında var olan bir geçiş döneminin çocuğuyum ama aslen Ağrılıyım. Fakat şu anda Ağrı'dan bir akrabam gelse herhalde ikimiz yan yana dursak sizin için şok edici bir görüntü olabilir değil mi? Yani çok farklı bir giyim tarzı, farklı bir dil, farklı bir hayat formu vesaire.
Ama bu akraba olma durumunu ne yapıyor? Kesmiyor. Yani hala o durum geçerli. Peki şimdi biz yavaştan bu akraba alanının genişlemesinin tonal armonide nasıl olduğuna dair formu görelim. Şimdi biz sizde ne yaptık? Do ailesi içerisinde bir şeyler yaptık. İlk önce Do ailesinin şöyle çerçevesini bir görelim. Bu çerçeve içerisinde atıyorum re minör bizim büyük oğlandı. Daha sonra bunu evlendirdik. Böyle bir ailemizin çerçeveyi, bu daireyi kırmayacak bir şekilde belli oranlarda genişlemelerimiz oldu. Şimdi biz bu temel prensibi, özellikle dörtlü beşli yapısal akor yürüyüşünü referans alalım. Şimdi bu aile içindeki ilişkilerde bunu tamam gördük. Fakat uzak akrabalarda da aslında bu ilişki geçerli. Peki uzak akrabayı tonal armonide nasıl kurguluyoruz? İşte arkadaşlar burada Schönberg'den nasıl faydalandıysam diğer önemli bir teorisyen var. Hugo Riemann. O benim hakikaten bu noktayı kurgulamamda, yani aslında temel olarak armoni yapısının geliştirilmesinde, yani benim algılayışımda belli bir yere sağlıklı bir şekilde oturtulmasında iki teorisyenin büyük payı var. Biri Schönberg'tir, diğeri de Hugo Riemann'dır. Zaten fonksiyonel armoninin temelde kurucusu olan kişi. Peki Riemann'ın bu yaklaşımını ben buraya nasıl adapte ettim? Dediğim gibi dörtlü beşli yapısal akor yürüyüşü. Lütfen bunu unutmayın. Çok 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 önemli. Şimdi biz Do içerisinde dörtlü beşli ilişkileri kurduk ve temel aile bağlarını yerleştirdikten sonra şimdi uzak akrabalara gideceğiz. Uzak akrabalara giderken de soruyoruz. Biz dörtlü beşli ilişkiyi yerleştirelim. Do'nun beşli akraba olan ton hangisi? İşte sol tonu. Dörtlü akraba olan ilişki tonu fa. Şimdi gördüğünüz gibi burada do merkez alınıyor. Beşli bir mesafe ve dörtlü mesafe ile diğer akraba tonlarla ne oluyor? İlişki kuruluyor. İşte burası zaten bu alanın genişlemesiyle ilgili bize temel bir form yaratıyor. Bu ne yaratıyor bize? Yani bu form nedir? Şimdi bu bize şu ilişkiyi de gösteriyor. Ben bu ilişkiyi baz alarak zorunlu yeterli koşulları da, şimdi majörler tabii devrede. Yani burada do majör, sol majör tonu ve fa majör tonu var. Buraya daha sonra minörler de eklenecek. Ne yapacağız? Majör minör dizileri referans alıp bunun üzerinden hareketimizi başlatalım. Ben diyorum ki bu akrabalıklar vasıtasıyla sol tonunda ve fa tonunda do majöre diatonik olmayan akorları biz bu aileye adapte edebiliyoruz. Bize bunu sağlayan şey ne? Tekrar ediyorum, dörtlü beşli yapısal akor yürüyüşü. Bu sayede örneğin fa diyez minör yedi, bemol beş, sol tonundaki yedinci derece akoru. Ama bizim merkezimiz ne? Do, birinci derecemiz bu. Biz bu fa diyez minör yedi bemol beşi do tonuna aktardığımızda otomatikman merkezi referans aldığımızda bunun mesafesi diyez dört minör yedi bemol beş olur. Aynı şekilde fa majörden bir akor alıyoruz. Si bemol maj yedi. Bu da do tonuna göre bemol yedi maj yedi.
Şimdi bazılarınızı duyuyorum. Diyorsunuz ki ya bunlar modal değişim operasyonuyla açıklanabiliyor. Evet arkadaşlar, işte zaten en kritik konu bu. Video serisinin son videolarında o konuya açıklık getireceğim. Çünkü Berklee öğrenim sürecimde de daha sonra da yaşadığım, kitapları araştırdığım akademik çalışmalarda en kritik problem ve en böyle herkesin kafasının karışık olduğu yer modal değişim akorları. Bunu anlatacağım. Zaten bu sayede oradaki kafa karışıklığını gidereceğiz. Zaten bu olayın hani benim varoluşsal meselelerim dışında teknik olarak en temelde çözdüğü yer modal değişim akorları. Orası ciddi kafa karışıklığı ama bunu şimdilik ilerideki videolara bırakalım. Buradaki operasyonu yönetelim. Peki bizim bunu müzik tarihinde, müzik literatüründe gördüğümüz en önemli parça, videonun girişinde çaldığım zaten Ay Işığı Sona, Sonatı'nda var olan bir yer var. Biraz onu anlatacağım ama caz literatüründe de çok meşhur bir parça var. Onun girişini çalmak istiyorum. Stella by Star- Starlight şöyle bir giriş oluyor. Şimdi bakın. Bu ilk akor diyez dört minör yedi bemol beş aslında. Yani tonundan bağımsız bir şekilde söylüyorum. Burada yaptığım açıklamaları hep do majör üzerinden mümkün olduğunca açıklayacağım. Sizin rahat bir şekilde algılamanız için. Tabii biliyorum hani Stella by Starlight si bemol majör tonunda ama do majörden konuşacak olursak. Şimdi parçada ilk akor çok alakasız bir yerden geliyormuş gibi oluyor değil mi? Çok uzak bir yerden geliyormuş gibi oluyor. Tabii armonik ritim meselesi var. O ayrı bir tartışma konusu. Ona şu anda girmek istemiyorum. Bu akor çok güçlü bir şekilde kendini ifade ediyor. Bu kadar güçlü bir şekilde, bu kadar aykırı bir şekilde gelmesine rağmen çok hızlı bir şekilde ton içerisinde kendine ait bir kimlik bulabiliyor. İşte zaten bu açıklamanın şarkılardaki bu alakasız akor gibi gözüken e, akorları çok daha yapısal bir şekilde anlamamız için bize fırsat tanıyor. Şimdi burada gördüğünüz ilişkiyi biraz genişletmeye başlayalım. Gene Riemann'ın katkılarıyla. Ne oluyor? Mesela bunun genişletilme sürecinde gene Johann Sebastian Bach. Şöyle bir şey vardır işte Picardy üçlüsü, işte minör bir ton gider sonra majöre bağlanır. Şöyle bir etki oluyor, öyle değil mi? Bunu bir sürü işte hikayelerle şeytan işte aralığının çözülmesi, yok efendim Picardy üçlüsü minör majöre dönüşüyor ama tabii bunlar belli oranda bazen romantik gelebiliyor, bazı oranlarda böyle tarihsel gelebiliyor. Fakat bunu teorik zeminini koymak gerekiyor. Şimdi Bach'ın öyle bir dünyası var ki gene dörtlü beşli yapısal akor yürüyüşüne bağlayacağım durumu. Bach bir akora şu şekilde geçemiyor. Ve sonra Bach'ın kulağı için inanılmaz modern bir hareket. Peki Bach ne yapıyor? Mutlaka beşli bir ilişki kurmak ihtiyacı hissediyor. Çünkü dediğim, yani ileride de anlatacağım bunu. Özellikle Batı dünyasının gelişmesinde doğrusal düşüncenin çok ciddi payı var. Yani bunu felsefik ve bunu kültürel bağlamdaki noktalarını size daha sonra açıklayacağım. Zaten Bu olayı ben e, master tezimde yazıp lineer perspektifle tonal armoni arasındaki ilişki, yani doğrusal perspektifle tonal armoni ilişki arasındaki e, bağı da organik bir şekilde görmeye şansım oldu. Bir tane akademisyen var, Julian Johnson. Yani literatürü bayağı ciddi taradım. Sadece o bundan bahsediyor ama teorik altyapıdan bahsetmiyor. Tonal armoni ile doğrusal perspektif arasında Batı medeniyetinde çok kritik bir ilişki olduğunu iddia edenlerden biri. Ben onu matematiksel ve teorik olarak açıklıyorum. Aramızdaki e, bağı sağlayan nokta o lineer perspektif ve tonal armoni arasındaki ilişki. Tekrar dönelim Bach'a. Bu dörtlü beşli ilişki nasıl bir şekilde yer alıyor Bach'ta? Mutlaka bizi dominant anneye götürüyor ve sonra babamıza kavuşuyoruz. Tabii yani şeyi de düşünmek gerekiyor. Bach e, çok sıkı bir protestan. Yani şunu da söylemek istiyorum ya, Bach'a hareketi veren bir şey var aslında. Şimdi Martin Luther tabii çok yoğun bir Katolik baskı var. E, çok önemli bir lafı vardır. Bach'ı anlamak istiyorsanız ne olur bu sözünü referans alın. Diyor ki bütün gücünle günah işle ama ondan daha güçlü bir şekilde inan. O yüzden de burada aslında Bach yeni bir dönemi kurarken gene özgürce hareket etmenin disiplinli bir formuyla, o disiplinle hayata, e, insanlığa karşı bir saygıyla hareket etmenin bir edebi vardır. Yani bu işler hakikaten arkadaşlar mutlak bir özgürlük ya da keyfi, keyfi bir şekilde olmuyor. O yüzden de bu disiplini kendi dünyası içerisinde çok güzel bir şekilde harmanlamış, bunu çok güzel bir şekilde hazmetmiş ve ondan sonra müzikleriyle somutlamış biridir Bach. Hani şimdi varoluşsal mevzulara ve bununla ilgili kültürel noktaları derinleştirmeyeyim ama bu beşli ilişki, yani şimdi tekrar teorik alana dönelim. İşte do minör ve do majör arasında ortak bir hat sağlıyor. Yani do minöründe, do majöründe, do minöründe, do majöründe ortak dominantı sol oluyor. Biz bu ilişkiyi aşağı doğru indirelim. Fa majöründe, fa minöründe ortak dominantı do oluyor. Öyle olduğu için de bakın şöyle bir inanılmaz büyük bir alan açılıyor. Ve buradaki do minördeki, fa minördeki var olan bu tonlara ait diatonik akorların hepsini arkadaşlar do majörde kullanabiliyoruz. Ve hala evdeyiz, hala tonal yapının içerisinde hiçbir yere gitmeden hareket edebiliyoruz. İşte bu çok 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 önemli bir nokta arkadaşlar. Şimdi tekrar bakalım, ufak birkaç detay bilgi vereyim size. Şimdi buradan inanılmaz, hatta ben bir derste öğrencilerimle bunu böyle yakaladığımda bunu aşağı yukarı işte iki bin on on bir civarlarında somutlamaya başlamıştım. Her derste bununla ilgili çok detaylı açıklamalar yapıp deneme yanılma süreci olmuştu. Bir derste bu alanlardan çıkabilecek alternatif akorları yazmıştım tahtaya ve aşağı yukarı üç sayfaya yakın akor çeşidi çıkabiliyor. Çok çılgın bir durum. Çünkü bilen arkadaşlar için burada söylüyorum. Melodik minör var, armonik minör var, doğal minör var. İşte bakın buradan gelişebilecek bütün akorları doğuda kullanabiliyorsunuz. Tabii bu böyle olmuyor. Çünkü teorinin yaratmış olduğu bir alan var. Bir de geleneğin yaratmış olduğu bir alan var. Şimdi ikisinin ortak noktaları var. İşte o iki noktanın arasında belli akorlar öne çıkıyor. Nedir mesela burada? Caz literatürle konuşacağım. Fa minör yedi, yani dört minör yedi.
Re bemol maj yedi, bemol iki maj yedi. Unutmuyoruz gene merkez do. Burada o ilişkiyi kurduğumuz zaman fa do'ya göre dördüncü derece. Lütfen bunu kaçırmayın yoksa bir anda sistem kaybolabiliyor. Fa minör yedi, re bemol maj yedi, bemol iki maj yedi, si bemol dominant yedi, bemol yedi dominant yedi ve de la bemol maj yedi, bemol altı maj yedi. Buradan dört tane akor en geleneksel formda karşımıza çıkıyor. Buradan yani tonik minör dediğimiz, bunların da bu arada isimleri de var. İşte tonik alan, dominant alan, subdominant alan, subdominant minör alan, tonik minör alan. Adnan Saygun'un terminolojisiyle de, ki ben çok seviyorum, hani İngilizcesinden belki de çok daha kuvvetli bir şekilde anlam içeriği var. Üst çek, yani burası eksen, tonik dediğimiz şey eksen. Üst çeken, fa dediğimiz alan alt çeken, alt çeken minör ve eksen minör şeklinde çok hoş bir Türkçe ifade var ama genelde dediğim gibi yani İngilizce kaynakta çok yoğun bir baskı altında olduğumuz için İngilizce literatürle biraz açıklama yoğunluğu karşınıza çok fazla çıkar. Ama Türkçelerini bilip onunla bir referans yaparsanız anlama ile ilgili ciddi rahatlık sağlıyor. Peki şimdi biz burada ne yaptık? İşte re bemol maj yedi dedik, işte si bemol dedik ve bakın bunların do bizim ana akor ailemizde çok yakın bir ilişkisi yok. Demin size çaldığım akor mesela. İlk videonun girişinde ne yaptık? Uygun oktavı ayarlayalım. Şimdi bu akor bütün klasik müzisyen arkadaşlar görecekler ve çok heyecanlanacaklar diye umuyorum. Bu akora normalde eğitim sürecinde Napoliten altılı akor deniyor. Ama kimse bu akorun nereden geldiğini açıklamıyor. İşte arkadaşlar bu akor özünde do tonu gene referansla re bemol majörün birinci çevrim akoru oluyor. Yani özünde aslında bu re bemol majör. Peki nereden geliyor? İşte bu subdominant minör, yani alt çeken minör alanından gelen bir akor. Bunun caz müziğinde demin bir küçük bir örnek verdim. Şimdi biraz kendi hikayemi anlatayım. Arkadaşlar ben bunu fark ettiğim an çok ciddi bir şekilde duygusal sarsıntı yaşadım. Bu duygusal sarsıntı, yani çünkü bir anda çok birbirleriyle farklı gözüken noktalar hepsi bir anda bir noktaya toplandığı gibi bir form oldu. Ee, benim en son albümün ismi Synthetic Vision. Aslında bu albümde de anlatmaya çalıştığım şey bu hikayenin bir tecrübesiydi. Çünkü birçok nokta hayatımızda öyle değil mi? Anlamsız gözüken bir sürü nokta var. Sadece müziği falan boş verin. Günlük hayatta da öyle değil mi? Televizyondan bir sürü bilgi geliyor. İşte açıyorsunuz internetten, insanlar günlük konuşmalarda bombardıman her tarafta. Peki biz bunlarla nasıl sağlıklı bir ilişki kuracağız? İşte son albümümde aslında bu operasyonu açıklayan bir formda şey yaptım. Buna da Synthetic Vision deniyor. Özellikle Pavel Florensky'nin ifadesi. Ben de hakikaten bunun küçük bir modelini müzik dünyamda bu şekilde kurgulamaya başladım.
Bu kurgu bana bir anda farklı gözüken çok noktayı tek bir formda görmemi sağladı. Bunu yakaladıktan sonra o kadar heyecanlandım ki sonra piyanonun başına gittim ama bayağı titriyorum arkadaşlar. Yani yıllarca peşinde koştuğum şey ve belki de müzik hayatımı tamamen değiştirecek operasyon başlamıştı ve ne yapacağımı bilmiyordum. Sonra Lady Bird diye bir parça var. Hani o kadar güzel de senkronlar oluyor ki hayatta. Lady Bird uğur böceği demek. O parça çünkü şöyle başlıyor. Tonu da do majör. Hani çok rahat takip edebileceğiniz bir formasyonda. Şimdi bu iki akor birden alakası bir yerden geliyor. Sonra tekrar do'ya bağlanıyor. İşte bu gelen yerler arkadaşlar. Yani çaldığım akorlar. Do majör, fa minör yedi, si bemol dominant yedi, tekrar do majör. Bir, bu kadar e, kayma olmasına rağmen hatta tekrar biz kendi alanımızda, yani tonal alanımızda güvenli bir şekilde bulunabiliyoruz. İşte bu hat gözükmeye başladıktan sonra müzik hayatım gerçekten değişti ve belli bir yerden sonra şunu fark etmeye başladım. Çok basit, çünkü şöyle bir şey oluyor. Çok enformasyon e, bağımlılığı sürecinde yaşadığınız zaman biraz açıkçası kibirli olmaya başlıyorsunuz. İki tane şey öğrenmeye başlayınca diyorsunuz ki ben biliyorum durumlar oluyor. Ben de yaşadım bunu. Hani o yüzden de zaten beni yakından tanıyanlar bilir. Yani karşınızda bir çalışma delisi olan bir insan vardı. Yani günler, yani on sekiz saatleri gördüm. Arabalarda gitar çalışmalar sabahın beşinde altısında. Bunu yakaladıktan sonra şunu fark etmeye başladım arkadaşlar. Yani ben zevk almıyormuşum ya müzikten. Keyif almıyormuşum. Çünkü teorik perde çekildi ya, müzikle baş başa kaldım. İşte orada o e, acıyı hissetmeye başladım. Zamanında bazı şeylerin hakkını vermemenin acısını hissetmeye başladım. Sonra en basit müzik parçalarında bile, yani teknik olarak ya da teorik olarak bir anda gözlerimin dolduğunu falan fark etmeye başladım. Yani sokakta giderken duyduğum çok basit bir pop şarkısında bir bakıyordum, güzel bir riff var, güzel bir ritim var, güzel bir melodi var, güzel bir hareket var. Bir şey var ya, yani hayat enerjisi işte. Zaten bu enformasyon bağımlılığı arkadaşlar hayat enerjisini yok ediyor. Yani siz durmadan belli enformasyonların, belli bilgi kalıplarına referans alıp hayatı unuttuğunuz zaman, ki bunu açıklayacağım. Burada aslında başka bir mesele var. O çok önemli. Bu kurumsal bir mesele. Bir yandan da aslında düşünsel bir hattın kırılması ile ilgili bir mesele. Hayat enerjisine izin vermiyorsunuz. Bu kibir oluyor. Anlatabiliyor muyum? Zaten İslam literatüründe özellikle İslam entelektüel geleneğindeki, yani son iki yüz yıldır çok arkaya atılmış bir gelenek var. İbnül Arabi kökenli olup da bin iki yüzlerde kendine muazzam bir form yaratmış bir ilişki içeriği var. Mesela şükür küfür kavramı vardır. Biz şükrü de daha çok karşılaştırmalı bir şekilde duymuşuzdur. Küfür işte kafir, inanmayan vesaire. Ama teknik olarak onların bana kazandırdığı çok hoş bir şey oldu. Küfür aslında gizleyen demek. Gizlemek demek. Şükür farkına varmak demek. Şimdi işte kafir gizleyen kişi, şükreden de farkına varan kişi oluyor.
Burada herhangi bir karşılaştırma, herhangi bir hiyerarşik ilişki yok. Yani çok şükür ki ben bu ilişkiyle, bu form bana müzikle koşulsuz bir şekilde keyif alma ve kibir reflekslerimi olabildiğince terbiye etmenin kapılarını açmaya başladı. Sonra bu sürecin detayları bana belli projeler yaptırmaya başladı ve müzikal olarak ve bir birey olarak kendimi daha iyi ifade etme kanallarım açıldı. Umarım bu formasyon size bu konuda ilham veren, belki bunu hiç kullanmayacaksınız. Bakacaksınız, diyeceksiniz bu adam saçma sapan şeylerden bahsediyor. Bu ne ya filan diyeceksiniz. Ama hakikaten öyle de deyin. Ama şunu unutmayın bari, yani tamam deyin. Bu, bunlar saçma sapan ama önemli bir şey söylüyor. Yani müzikle daha keyifli bir alan yaratmanın sorumluluğunu hissedin. En önemli şey bu. Ha, ihtiyacınız olur, kullanırsınız. İhtiyacınız olmaz, kullanmazsınız. Ve bununla ilgili de kendinizi yargılamayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize keyifle bakın. Çünkü bunlarla ilgili çok konuşacağımız şeyler var. Müzikten kurtaracağız sizi. Keyfinize bakacaksınız. Sonra müzik yapacaksınız. O zaman daha iyi olacak.